Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı bir yemek yapıyorum. Videosunu da sizler için paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlarım, yuvarlak yuvarlak patateslerimi doğradım halka halka. Üzerine biraz toz biber, biraz karabiber, biraz tuz, çok az da yağ. Patateslerimi böyle karıştırdıktan sonra tepsiye diziyorum ve fırına veriyorum. Orada bir şey dursun, hemen üzerine vereceğimiz bir sos hazırlayalım. Tantunilik doğranmış olan tavuklarımızı şöyle az bir yağın içerisine koyalım. Cızır cızır olana kadar bunları e, kavuralım. Tavuklar önce suyunu salacak arkadaşlar. Daha sonra da suyunu çekecekler. Suyunu çektikten sonra robotta geçirdiğimiz biraz kırmızı biber, biraz da soğan, yani iki üç tane soğan da şöyle incecik robottan geçirdik. Cızır cızır yağa dönmüş olan tavuklarımızın üzerine e, sebzelerimizi de bırakalım. Daha sonra üzerine kırmızı biber, e, karabiber, biraz da salça ekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bunları güzelce kavuracağız. E, tavuklarımızın suyu salınıncaya kadar kavurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir püf noktasıdır. Bazen tavuklar suyunu salıyor. Hemen soğanını, biberini vesaire sebzelerini atıyoruz. O zaman bulamaçlı ve e, yemeğimizde kötü görüntü olur. Buna dikkat edelim. Tavuklarımız cızır cızır yağa dönene kadar kavuralım. Bütün sebzelerimi kavurduktan sonra salçamı ilave ettim. Bütün baharatlarını ilave ettim. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Biz sadece nem, karabiber ve kırmızı biber kullandık. Bolca soğan ve biber. Şimdi arkadaşlarım, hazırlamış olduğumuz sosumuzu yemeğimizde buluşturalım. Bakın şöyle her tarafına gelecek şekilde sosumuzu ilave edelim. Dilim dilim yaptığımız domateslerle de şöyle bir süs yapalım bu yemeğe. Biraz da yeşil biber atalım aralarına. Görüntü güzel olsun. Hem mideye hem de göze hitap edelim. Şimdi bunu tekrar bir beş on dakika fırında fırınlayacağım ve çıkaracağım arkadaşlar. Fırında fazla bekletmeyelim. Sebzelerimiz pörsümesin fırında. Bakın böyle pırıl pırıl cam gibi bir yemek olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni takiplerde görüşürüz.